Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lokmân suresi 16 ve 17. ayetler tecvid tahlili. Ya meddi tabi. Buneyye ye şeddeli idgam misleyn bila gunne. İnneha nun şeddeli idgam misleyn ma'al gunne. Ha in. H harfini uzatan harfi medden elif, hemen sonra harekeli elif ayrı kelimede geldiği için meddi munfasıl. İn tekü ihfa. Mithqale meddi tabi. Habbetin B şeddeli idgam misleyn bila gunne. Timmi tenvinden sonra mim harfi geldi. İdgamı me'al gunne. Min ha sakin nundan sonra ha harfi geldi. İzhar. Har hükmü ra kalın. Delin fe ihfa. Fetekün fi yine ihfa. Fi meddi tabii. Sahratin hükmü ra kalın. Tin e. Tenvinden sonra elif geldi. İzhar. Ev fisse. Elif lam takısını atlayarak doğrudan şeddeli harfe geçiyoruz. İdgam-ı şemsiye. Sin harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Semavati. İkisi de meddi tabii. Ev fil e. Elif lam takısı cezimli. İzhar kameriye. Fil erzi hükmü ra kalın. Ye'ti bihallah. Lafzatullah. Öncesi üstün olduğu için kalın okuduk. Aynı zamanda uzatmadan sonra cezimli durduğumuz için burası meddi arız. İnne idgam misleyn me'al gunne 1,5 elif tutuyoruz. İnnallâhe lafzatullah bir öncesi üstün olduğu için kalın okuduk. Leti meddi tabi. Fün ha. Tenvinden sonra ha harfi geldi. İzhar. Habir. Burada dururken meddi arız. Aynı zamanda ra harfinde cezimli durduğumuz için bir öncesine bakıyoruz. Bir öncesi sakin, hareketsiz. Bir öncesine bakıyoruz. O da esrili olduğu için burayı ince olarak okuduk. Ya meddi tabi. Buneyye ye şeddeli idgam misleyn bila gunne. Ekimissa elif lam takısını doğrudan geçiyoruz. İdgam şemsiye. Sat harfi şeddeli. İdgam misleyn bila gunne. Salate meddi tabi. Ve mür hükmü ra.
Cezimli olduğu için bir öncesine bakıyoruz. Bir öncesi ötüre, dolayısıyla kalın olarak okuduk. Bilme, elif lam takısı cezimli, izhar kameriye, me'ru hükmü ra kalın, rufi meddi tabi, ven he, sakin nundan sonra h harfi gelmiş, izhar, h, burası zamirle karıştırmayalım. Zamir olması için hu veya hi olması lazım. Bu şekilde olursa zamir değil, kelimenin aslından bu. Anil mu, elif lam takısı cezimli, izhar kameriye, münke ihfa, keri hükmü ra, esre olduğu için ince, ves bir hükmü ra ince, ala meddi tabi, ma'e, mim harfini uzatan elif, hemen sonra harekeli elif, ayrı kelimede olduğu için meddi munfasıl, esabek meddi tabi, inne idgam misleyn ma'al gunne, zâlike meddi tabi, min a, sakin nundan sonra ayn harfi geldi, izhar. İzharın 6 tane harfi var. Elif, h, h, ayın, gayn, h. Bu 6 harf gelirse tutmadan nunu açık olarak okuyoruz. Min azmil u. Elif lam takısı cezimli, izhar kameriye, umur. Uzatmadan sonra cezimli durduğumuz için meddi arız oluştu. Aynı zamanda hükmü ra kalın olarak okuyoruz. Burayı tedvir olarak seslendirelim. Tedvir okurken inneha in tekü meddi munfasıl 3 elif uzatıyoruz. Ma esabek yine meddi munfasıl 3 elif uzatıyoruz. Sonlardaki meddi arızları da 3 elife kadar uzatabiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya buneyye inneha in teku mithqale habbetin min khardalin fetekun fi sakhratin ev fis semavati ev fil ardı ye'ti biha Allah. İnnallâhe latifun habir. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Sadakallahul azim. Lokman aleyhisselam nasihatlerine devam ederek şöyle dedi. Ey oğulcuğum! Gerçekten o yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, öyle ki bu bir kaya içinde veya göklerde ya da yerin dibinde olsa Allah onu ahirette önüne getirir. Şüphesiz ki Allah latif, her şeyi incelikleriyle bilendir. Habir, onların hepsinden haberdar olandır. Ey oğulcuğum, namazı dosdoğru kıl ve iyiliği emret, kötülükten de men et. İnsanları engelle ve başına gelene sabret. Şüphesiz ki bu azmedilecek işlerdendir. Azim olan Allah doğru söyledi.